Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu o uzun olur dediğim videonun devamı ama yine de ben bir hoş geldin diyerek açılış yapmak istedim. Hemen videoya devam edelim. Şimdi dün yapmış olduğum alışverişte aldığım en güzel parça herhalde bu olabilir. Baharat takımı. Bu şekilde bir standı var. Şöyle 4 tane küçük, üstünde İngilizce ile baharat yazan, 3 tane de büyük, vakumlu. Bakın ne kadar zor açılıyor. Gerçekten vakumu güzel. Bambu kapaklı baharatlık takımı. Baharat takımını cam içi görünsün ve gold istiyordum. İstediğimden çok farklı bir model aldım. Nedense bunu gördüğüm an beğendim ya. Çok beğendim. Normalde bambu da sevmem ama bunu beğendim. Şu şöyle kesik kesik olmasına bayıldım. Şu kesik kesik yapısı ve gerçekten boyutu çok büyük. Normalde ben bambu görünce hani böyle hep minik minik ve porseleni sanki porselen değil de keramika mı deniliyor? Değişik bir şey. Aynen, bilmiyorum da ismini. Öyle bir şeyden oluşuyor. <laughs> Ama bu çok güzel. Ben bunu standlı, standsız da kullanabilirim. Böyle kahve köşemde şunların şöyle durduğunu düşünsenize, çok tatlı değil mi? Onu da buraya koyayım. 3 tane de böyle büyük baharatlığı var. Çay, kahve ve şeker için. Sadece şey aklıma takıldı ya. Ablam dedi ki keşke İngilizce değil de Türkçe yazsaydı. O kafama takıldı. O söylemeseydi benim pek de umurumda olmazdı. Ben böyle insanların söylediklerine biraz kafaya takan bir insanım. Ama baharat takımımı gerçekten çok beğendim. Şurası kamerada bir değişik duruyor ama değil yani, bu yamuk falan değil. Anlamadım niye kamerada öyle duruyor. Zaten ayarlanabilir. Şu anda ben tek başıma olduğum için yapamadım. Doğu burada olsaydı onu hemen yapardım, yaptırırdım. Demek istediğim, kafamda bambaşka bir şey vardı. Bambaşka bir şey aldım ama çok hoşuma gitti. Büyük ihtimalle mutfağım cam ve bambudan oluşacak. Çünkü kuzenim de bana çok tatlı yağdanlıklar almış. Onların da tıpası bambu değil de tıpalı, sünger tıpalı mı ne, o şekilde, ama bunlara çok yakışır. Kısmetimde bu varmış. Fiyatı 300 TL'ydi. Çok beğendim. Bu da ablamın hediyesi. Dediğim gibi bütün alışveriş ablamın hediyesi. Tekrardan ona da teşekkür ediyorum. Siz de beğendiyseniz mutlaka aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi diğer parçama geçelim. Hatırlarsınız bunların bende rose gold'ları var.
Şöyle altılı. İkisini de ben 1.7 milimlik istiyordum. Yani 1 kilo 700 gramlık. Ama ablam ufak olsun şehriyeni işte mercimeğini falan o kadar almazsın 2 kiloluk diye. Birine de 1 kiloluk aldım. Tek tek paketlerini açayım. Bunlar erzak kabı. Vip Ahmet'in değil. Lossa diye bir marka. Ama Vip Ahmet'inki kadar kaliteli gerçekten. Şöyle göstereyim. Şunu da şöyle göstereyim. Şimdi artık açayım. Videolarımı izliyorsanız ve haberdarsanız Rose Gold'larını hiç beğenmediğimi, neden aldığımı dahi bilmediğimi söylemiştim. Keşke de hepsini beyaz alsaydım demiştim. 5 tane bu boyutta Rose Gold erzak kabım var. 6 tane de bu şekilde aldım. Bence gayet yeterli olur. Yani çok fazla erzak kabına da ihtiyaç duyacağımı sanmıyorum. Kaç tane ediyor? 8, 9, 10, 11. 11 tane erzak kabı benim ihtiyacımı görür. Bunlar da bu şekilde. İşte mercimeğimi, bulgurumu, unumu, her şeyimi bunlara doldururum. Zaten ben böyle poşetlerde falan durmasını hiç sevmiyorum. Annemin evinde bazen, yani şu an yaşadığım evde paketlerde kaldım hemen boşaltıyorum. Bunların da 3 tanesi büyük boyu 45. 3 tane ufak boyu 37,5 TL'ydi. Toplamda ne kadar ettiğini şu an <laughs> hesaplayamam. Ama Vip Ahmet değil. Şöyle size vakumunu göstereyim. Gerçekten güzel ya. Ben açmakta zorlandığım zaman seviniyorum. Çünkü böyle direkt elime aldığım zaman hani nerede bunun vakumu diyorum. Şöyle burası da şeffaf. Gerçekten şunları çok beğeniyorum. Şu tipi falan, yani şu şeffaf olması çok hoşuma gidiyor. Yuvarlaklarına hele var ya aşığım ama yuvarlağını bulamadım beyaz. Yuvarlaklar da hep rose gold'tu. Beyaz içimde kalmıştı. Zaten annem dün görünce de dedi alacağım alacağım diyordun almışsın diye. Ne yapayım, içimde kalmasın. <laughs> Evet, mutfakla başlamışken mutfakla devam etmek istedim. Çünkü çok karışık bir alışveriş, banyo var, işte mangal malzemeleri falan var. Şunların tatlılığına bakın. Yemin ediyorum bayıldım. Ablamla gördüğümüz zaman bayıldık. Hani şu tek saplılar oluyor ya, onlardan da vardı. Hani şu küçüğünü tek saplı alabilirdim ama ben bunu istedim.
Balsa Grup marka. Zaten şu markadan benim bir sürü bir şeyim var. Yağdanlığım, kesme tahtam, işte ıvırım zıvırım. Güzel bir marka olduğunu düşünüyorum. Bu da onun 3-4 boy büyüğü. Asla paslanmıyormuş, sorduk alırken. Zaten tanıdık bir yerden aldığımız için bir şey olursa hani bize yalan söyleyebilecek bir insan değil. Tanıştığımız bir insan olduğu için. Bunu da çok beğendim. Fiyatları pahalıydı gerçekten. Bu 60, bu 30, 90 TL. Ama çelik pahalı. Yapabileceğim bir şey yok. Hani plastikten almak istemedim. Buna işte makarnamı, ıvırımı zıvırımı, bunda da pirinç yıkama şeyleri oluyor. Kutuları falan oluyor ama ben onları sevmiyorum. Buna da pirincimi falan yıkarım. Çok hoşuma gitti. Çok tatlılar. Bunun da gold'u olsa yemin ediyorum alırdım ama gold'unu bulamadım. <laughs> Dünkü ıvır zıvır listemde bunlar da vardı. İşte banyo kovası, kapaklı, şeffaf. Ya şeffaf olmasına bayıldım da Allah aşkına şu çiçekler ne ya? Çiçeksiz olanı yoktu. Mecbur çiçekli aldım. Hani pembe sarı falan almak da istemedim. Bir de şunu biraz öteleyelim. Bir ufak boyu var. Bunu da ablam hani böyle işi küçük bir işin olur, yanına su alman gerekir. Şu ufağını da alalım dedi. O yüzden ufağını da aldık. İçinde bir de maşrafa var. Bunu da işte banyoda lazım olur diye aldık. Fiyatlarını hatırlamıyorum. Şunlar pek ilgi alanım <laughs> olmadığı için çok fiyatlarına da takılmadım. Bunları hep ablam beğendi aldı. Bir de işte Vileda'ya ve mopa ihtiyacım vardı. Dünkünün rengini hiç beğenmedim. Çok koyu, çok demode bir kahverengiydi. Hani ben hatta hiç dolaşmayalım diye ablama tamam hadi alıp çıkalım dedim. Ablam istemedi. Yok onu alırız dedi. Zaten bir mop, borcam, kupa, bu tarz eksiklerim kaldı. Bir de işte o sepetten falan. En son bir kez daha bir alışveriş ihtiyacım var. Dediğim gibi bunların da fiyatını bilmiyorum. Sadece aldık ve size göstermek istedim. Herhalde 20-25 falandır fiyatları. Daha fazla olabileceğini sanmıyorum. Evet, banyoya başlamışken şu krem rengi tabureyi de size göstermek istedim. Altı çelik ve gerçekten rengi güzel. Hani banyonda sırıtabilecek bir renk değil. Hani bir hasta olur, bir şey olur. Tabureye ihtiyaç duyar. Bence banyoda tabure olmazsa olmaz. Çoğu insanın evinde yoktur ama ben almak istedim. Çok pahalı ya. Şu gördüğünüz şey 75 TL. Yani ne gereği var? Hani gidip plastik, bu da plastik de bu ahşap görünümlü bir plastik ve gerçekten ahşap gibi çok kaliteli. Hani gidip 10-15 liralık var mı bilmiyorum da öyle bir şey de alabilirdim ama ben bir şey alacağım zaman önce gözüme hitap etmesini istiyorum ya. Hani almış olmak için almayı sevmiyorum. O yüzden bunu da böyle tercih ettim. Bu da bu şekilde.
Evet, sizinle paylaşmak istediğim bir diğer ürün de bu. Çok ucuzdu. 15 TL'ydi. Ve benim servis gereçlerimi biliyorsunuz ki altı ahşap, üstü silikon. Nişanlım da çok fazla kızartma türü seven bir insan. Bunun adı ne oluyordu? Kevgir mi oluyordu bilmiyorum. Ben kevgir diyeyim, siz neyse onu anlayın. İnşallah da kevgirdir. Kevgirim de burası silikon olduğu için çok fazla patates kızartacağım için şimdiden bunu biliyorum. Mahvolmasın diye şöyle çelik bir tane aldım. Hani bunu tezgahın üstünde kullanmam ama çekmecenin içinde tutarım. Çünkü mutfağıma uymuyor. Kızartma yapacağım zaman da bunu kullanırım. Paylaşmak istediğim diğer ürünler de bu tatlış sofra bezlerim. Bunların da tanesi 15 TL'ydi. Ablam al al diye ısrar etti. Yoksa anneannem bana çok tatlı, hani sofra bezi demeye utanıyorum. O derece güzel ve şık bir masa örtüsü formunda sofra bezleri yapmış. Buradan da anneanneme çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ve annemin arkadaşları falan da bana çok şık sofra bezleri hediye etmişti. O yüzden bunlara pek gerek yoktu ama ablam misafir olur, bir şey olur, evde bulunması gerekiyor dediği için bunları da aldık. Renkleri tabii ki bana hitap etmiyor ama başka renk seçeneği yoktu. Mecburen bunları aldım. Sonra yine ıvır zıvırlarda ben hamur işi yapmayı çok severim. Hani börek açmayı falan bilmem ama poğaçaydı, ufak pizzaydı, büyük pizzaydı. Yani hamur işleriyle uğraşmayı sevdiğim için bir tane de oklava mı oluyor, bu merdane mi oluyor artık neyse. Büyük ihtimalle bu oklava. Bunu aldık. Bunun fiyatı da 20 TL'ydi. Bu da her evde olması gereken bir şey. O yüzden bunu da aldım. Daha sonra çatal, kaşık, bıçak setini de size anlatmıştım. Çay kaşığım var fakat tatlı kaşığım yok diye. Gerçekten de tatlı kaşığım yoktu. O yüzden tatlı kaşıklarımı da ekstra aldım. Birebir aynısı. Fiyatlarını hatırlamıyorum. İnanın son dakika aklıma geldi. Hemen sepete ekledim. Ve çok güzeller. Bunların hiçbirini ben online almadım. Tekrar söylüyorum. Bir tanıdığımızın böyle kocaman 3 katlı bir çeyiz mağazası var. Oradan aldık. Tanıdığımız dediğimde ablamın daha önce çalıştığı yerde gidip ürün aldığı bir toptancı. Oradan aldık. Yani akraba falan değil. Bu da bu şekildeydi. Bunları da ihtiyacım olduğu için aldım. Şöyle küçük bir mangal aldık. Küçük alma sebebimiz 2 kişiyiz. Çok fazla et yapmayacağız. Doğu'da hiç sevmez böyle mangalda şuydu buydu. Ben de sevmem. Yani uğraşmayı sevmeyiz. Gidip dışarıda yeriz. O yüzden böyle hadi 40 yılda bir canımız bir şey istedi ya da bir misafir geldi, balık falan yaparız, köfte yaparız. Onun için aldık. Fiyatını da inanın bilmiyorum. Bunu da ablam benden habersiz eklemiş.
Bugünkü videomun son ürünleri misafir için aldığım ev terlikleri. Bunlar yaz için, hani kışlık değiller. Evde misafirlerime giymeleri için vereceğim terlikler. Renklerine bayıldım. Bunları da annem almış sağ olsun. Canım annem, aşkım annem. <laughs> Şöyle en sevdiğim tonlarda. Geçen videomda gösterdiğim terliklerde banyo terliği olarak çok güzel bir terlik beğendim. Şuraya bir yere eklerim deyip eklemeyi unutmuştum. Ve artık o terliklere sahibim. Bu böyle silikon ama çok tatlı. Hani böyle resmen plaj terliği bile denebilir. Banyomun rengine de çok uyuyor. O yüzden bunları da aldım. Bunların tanesi 20. Bunun tanesi 15 TL'ydi. Şöyle görünsün. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda gösterebileceğim ürünler bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı ve lütfen ürünlerim hakkında yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.